Bu videoda Hogwarts Legacy'ye kutu açılımı yapacağım. Evet, Hogwarts Legacy'yi en sonunda aldım. Çok da merak ettiğim bir oyun olmadığından dolayı acele etmedim oyunu almak için. Öncelikle kutunun üzerindeki jelatini bir sökeyim. Kutunun üzerinde PlayStation logosu, PS5 logosu, kapakta Portkey Games Hogwarts Legacy yazıyor. PEGI 12, Avalanche'ın logosu ve de Warner Bros'un logosu var. Şöyle odaklarsam Now includes Haunted Hogsmeade Shop Quest yazıyor. Bir tane görevi içeriyormuş, foto modu içeriyormuş ve bir üniforma içeriyormuş ve de Dark Wizard Brooms yazıyor. Ve The Glasses That Live ve yaşamış gözlükleri içeriyor <laughs> diye bir şey yazıyor burada ama yani Harry Potter'a pek bir ilgim olmadığından <laughs> öyle bir şey var mıydı kitaplarda, herhalde vardı ama bilmiyorum. Şöyle kutunun yanına baktığımızda Hogwarts Legacy yazıyor. Arka tarafında da Live the Unwritten, yazılmamışı yaşa yazıyor. Kitaplardaki hikayeyi birebir olarak görmüyorduk ama kitapta olan şeyler, yani büyüler olsun vesaire, o şeylerin olduğu bir oyundu Hogwarts Legacy. Karakteri kendimiz yaratıyorduk diye biliyorum. 85 GB minimum diyor. Oyunun diski düşmüş bu arada. Şöyle fırlamazsa. Aynen şurada disk. Şöyle alabilirsem onu. Evet, oyunun diski bu şekilde. Yanında da şöyle bir kağıt var. Link your Harry Potter fan account. Harry Potter hesabını Warner Bros hesabına bağla diyor ve oyununu kostümize et diyor ve özel ödülleri aç diyor burada. Kod falan yok bu arada bunun üzerinde. Herhalde şey mi? Şunları açabilmek için herhalde hesapları bağlamak gerekecek ama neyse, önemli değil o. Evet, Hogwarts Legacy'nin kutu açılımı bu şekildeydi. Oyuna başlarım bir ara ama ne zaman başlarım onu tam bilmiyorum. Hogwarts Legacy'nin yeri orası olacak. Şuraya. Şu an için 10. PlayStation 5 oyunum oldu. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.